Arkadaşlar merhaba. dört Eylül iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bugün hisselerimiz çok iyi gidiyor arkadaşlar. Herkese Allah bereket versin diyorum. Inveo on yedi Temmuz'da yirmi dört T L'de sizlerle paylaşmıştık bu hisseyi. yirmi dört T L'den sonra şu anda yüzde seksen üçlük bir yükselme var. Şurada bir mavi çizgimiz vardı. Buranın ilk hedef seviye T L olarak elli T L. Dolar bazlı baktığımızda ise zirve bir nokta doksan iki dolar ama şu çanak boyuna bakmamız önemli olacak. Şimdi burada videolarda söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. iki nokta on üç dolar. Yani şuradaki çanak boyu oraya denk geliyor. Şu anki seviyesinden olan mesafesi de yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir mesafe daha var. Yani görünüm hala olumlu Inveo'da. Ben sizlerle bir güzel bir kap haberini paylaşacağım. Panelsan'la ilgili bir haber var. Sonra başka şirketin haberini de sizlerle paylaşacağım. Şirketimiz Çorum merkezli özel bir firmadan bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde K D V dahil iki yüz kırk dokuz bin dolar tutarında sandviç panel siparişi almıştır. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız demişler. Bugün saat on bir yirmi ikide bu haber paylaşılmış ama benim sizlerle paylaşacağım haber başka arkadaşlar. Doğanlar Mobilya'nın yine yeni iş ilişkisi haberi. Şirketin yeni iş alımı ve sözleşme imzalanması hakkında açıklama şöyle. Şirketimiz ile ve Akkuyu T S T Endüstriyel Üretim İnşaat ve Ticaret Limited şirketi arasında imzalanan sözleşme ile Mersin ilinde yer alan Yeşil Ovacık Konut Projesi Konut Alanı İnşaatı Projesi için hareketli mobilya ve montaj işleri hususunda hizmet sözleşmesi imzalanmış olup anılan sözleşme uyarınca şirketimiz tarafından imal edilecek ürünlerin toplam bedeli K D V dahil otuz milyon beş yüz bin Türk lirası olarak belirlenmiştir. Anılan sözleşmeler uyarınca Yeşil Ovacık Konut Projesi için şirketimiz tarafından imal edilecek ürünlerin tesliminin sözleşme imzalanmasından itibaren en geç elli gün içerisinde gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Şirketin ciro ve karlılığını olumlu etkileyeceği bekleniyor. Burada Doğanlar Mobilya'ya bir bakalım. Bugün nasıl fiyatlanıyor? Doğanlar Mobilya bugün on bir nokta yedi T L'de yüzde iki buçuk yükselişte fiyatlanıyor. Doğanlar Mobilya ile ilgili şöyle bir mavi çizgimiz vardı. Hedef seviye şurası on iki nokta doksan üç.
Oraya olan mesafesine de bakalım. Şu anda hala oraya yüzde onluk bir mesafe var. Sizlerle paylaştığımız videolar var. Hepsini kanaldan izleyebilirsiniz. Anadolu Grup Holding rekor bilanço açıkladı diye sizlerle yaklaşık yirmi gün önce paylaştığımda hisse yüz yetmiş dokuz T L idi. Yani o kadar anlamsızca mesajlar atanlar vardı ki, ama bugün hisse iki yüz otuz üç T L'deydi en son. Bakalım Akol. Yani benim sizlerle rekor bilanço diye paylaştığım videoları özellikle izleyin arkadaşlar. Anadolu Grup Holding'de de şu boya bir bakalım. iki yüz doksan dört T L'ye denk geliyor. Oraya olan mesafesi de yüzde yirmi beşlik bir mesafe söz konusu. sekiz hissemiz en son yüzde beşin üstünde yükselişleri vardı. Tavan olan hisselerimiz var. Eczacıbaşı Yatırım Holding iki ay önce yüz otuz dokuz T L paylaşmıştık hisse. Bugün bakmadım. Bugün bir bakayım ona. Kaç T L olmuş Eczacıbaşı Yatırım. Bugün yüzde iki nokta dokuz yükselişte fiyatlanıyor. Eczacıbaşı Yatırım Holding'de de aynı şekilde şu boya bir bakalım. Bu boy yaklaşık iki yüz doksan iki T L. Oraya kadar olan mesafe de yaklaşık olarak yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beşlik bir mesafe var. Mesela Ahgaz'ı sekiz T L'de paylaşmışız iki ay önce. Ahgaz'a bakalım, on dört T L'den fiyatlanıyor. Yani sekiz T L, on dört T L, yüzde yetmiş dörtlük bir yükselme var. İsmeni dört ay önce sizlerle paylaşmışım. dört kat yükseldi arkadaşlar. on T L'de paylaşmıştım. Bütün videolar kanalda yüklü arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Sizlere özel paylaştığım hisse analiz videolarını izlemek için de katıl tarafından kanala üye olabilirsiniz. Bu videolarda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.